Merhaba evet arkadaşlar mı ya? Bugün bu olsasın ya dövüş güzde bir şey gelmiş mi ya? Güzde bir kuponu gelmiş mi ya? Evet mi Dönmüş Gönlünüz mü ya? bu gelmiş mi ya? Kuyav. geldi mı yok? Yapımı inşallah şey yapımı işletmeyen. Her maç işletmeyen Am şey işletmeyen çok. Yo. ne beda diyor ya da panayla ya men maçı diyor. Doğru çıkalım. Bu mu? Bu mu? Koyalım. Yuhuuu. Hah be yas fangı ya. açacağız. Bir de şöyle olmaya başlayalım. Bak. Ekrar Şimdi. Böyle hani bize kadar bir şey değil, Kazandığımızda kredi geldi. Ben maçları yasak. Okey de her zaman mesela böyle karakterle çizer. ki Evet ne ya? Gidim ya. Tabi tabi. Evet ne ya? Bu neymiş? Çok tatlı bence mi ya? Çok tatlı bence mi o? ya. Gördüğünüz gibi ya. Evet, mi evet, ya?

Evet ya? Arkadaşlar da yeni bir mi ya? Basit bir olsas oynuyorsunuz. Basit Şu arkadaşlar bu ben hepsini kabul ediyorum ya. Gördüğünüz mü ya? Bakalım.

geldiniz mi ya? Bak Al, aldığım <laughs> Gel <buraya. Gülüyor> Al şunu Gözünü seveyim artık şunu be. Bulunmuş. <olur> <laughs> Şu bir türlü dövemediniz be. Bu kadar basit bir şey oldu demiyorsunuz ya. Ben nasıl aslında... oldu? Gildi yazısı yazısı yine. <laughs> Tam saldırmıştım topa buldum lan dövüm Lan Tamam be. Oğlum sadece bir kişi var yani çabuk bana at. Ha afiyet. Hadi bak, engel atamadım ya. Su ilk baştaki bence zamanı ya. Merak etmeyin mi ya. Merak etmeyin ya. Gelme lan. Evet mi Geldiniz mi Gel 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 mağmurun peşine. Şakam yok abi. Şakam var. Sıfır sıfır da bitebilirim. Sıfır sıfır. Çayın içinde var. bak.

Kıbrılak son çan ortası Aptakın oh! lan Oh Oh Bu hiç kolay değil Sanırım 4 dakikada falan kazandık Bu sefer Baya zor olmuyordu lan bu işlerin Oh Oh Evet miyav yalnız geç genç geldi miyav yalnız gibi ya? yeni bir şey gel şimdi ya. bu yapacağım ya? Yine de sen o Evet miyav yalnız geç genç geldi miyav yalnız gibi mi ya? Evet miyav yalnız gibi ya? Nasıl karşılık babayım